Tayland'ın kuzeyindeki dağlarla çevrili bu sakin şehir, dışarıdan bakıldığında tropikal bir turizm noktası gibi görünebilir. Ama kare biçimindeki eski kent surlarının içine adım attığınızda, zamanın büküldüğü bir alana girersiniz. Burası, kurulduğu günden bu zamana kadar her yıldan bir parça barındıran bir yerdir. Yaklaşık 700 senelik bu eski kentte, Tayland kültürünün katmanlarını çok net görebilirsiniz. Chiang Mai'nin 1296'daki kuruluşu, yalnızca bir kralın iradesiyle değil, üç hükümdarın dostluğu ve işbirliğiyle gerçekleşti. Kral Mengrai, Sukhothai Kralı Ramkhamhaeng ve Phayao Kralı Ngam Muang. Bu üç figür, Tay tarihinin eşine az rastlanır bir diplomatik uyum örneğidir. Onların ittifakı sadece bir şehri değil, bir medeniyeti doğurdu. Lanna Krallığı'nın kurucusu ve Chiang Mai'nin mimarı olan Mengrai, uzak görüşlü bir liderdi. Chiang Rai'yi kurduktan sonra bölgeyi hem stratejik hem sembolik olarak merkezileştirecek bir şehir kurmak istedi. Toprağı inceledi, yıldızları gözledi ve sonunda bugünkü surlarla çevrili alanı seçti. Şehrin kare biçimindeki tasarımı sadece savunma için değil, aynı zamanda Budist kozmolojisine uygunluğu nedeniyle de bu şekilde planlandı. Sukhothai Krallığı'nın meşhur hükümdarı Ramkhamhaeng, Tay alfabesini geliştiren kişi olarak bilinir. Mengrai'nin arkadaşıydı ve Chiang Mai'nin kurulmasında hem danışman hem de dost olarak yer aldı. Bu dostluk, iki krallığın kan dökmeden barış içinde yaşamasını sağladı. Onun bilgeliği, Chiang Mai'nin kültürel temelinde gizlidir. Alfabe, yazıt, edebiyat ve ibadet dili onun etkisini taşır. Phayao Krallığı'nın lideri olan Ngam Muang, üçlü dostluğun üçüncü sütunuydu. Aralarında bir dönem yaşanan anlaşmazlığı affedici bir ruhla aşarak Mengrai ve Ramkhamhaeng ile ittifak kurdu. Bu birlik, Kuzey Tayland'ın uzun süreli barış içinde gelişmesini sağladı. Kurulan bu şehrin ismindeki Chiang şehir, Mai ise yeni anlamına gelir. Yani yeni şehir. Fakat ironik biçimde bu şehir geçmişe açılmış bir kapıdır. Mengrai'nin liderliğinde yapılan planlamayla kare şeklindeki surlar inşa edildi. Şehri dört yönden koruyan hendeklerle çevrili bu yapı hem askeri savunma hem de kozmolojik denge için tasarlanmıştı.
14. ve 15. yüzyıllarda Chiang Mai, Kuzeydoğu Asya'nın önemli ticaret ve kültür merkezlerinden biri haline gelmiştir. Birmanya'dan Çin'e, Laos'tan Hindistan'a uzanan yollar bu şehirde kesişmiştir. Lanna Krallığı'nın dil, mimari ve sanat üretimi burada olgunlaşmıştır. Ahşap oymacılığı, fresk sanatı, Pali diliyle yazılmış palmiyeli metinler ve Theravada Budizminin kuzey yorumu bu dönemde filizlenmiştir. 1558'de Birmanya ordularının Chiang Mai'yi almasıyla şehir 200 yıla yakın bir süre işgal altında kalmıştır. Lanna kimliği baskılanmış, tapınaklar yakılmış, dil ve yazın dünyası sekteye uğramıştır. Ancak halk bu süreçte bile kültürünü korumayı başarmıştır. 19. yüzyılda Lanna bölgesi Siam Krallığı'na, yani bugünkü Tayland'a dahil edilmiştir. 20. yüzyılda ise Chiang Mai, Bangkok'tan çok farklı bir gelişim çizgisi izlemiştir. Sanayiye değil sanata, hız yerine ritme yönelmişlerdir. Turizm arttıkça kare kentin içi yeniden restore edilmiş ama beton yerine ahşapla, neon yerine çıra ışığıyla. Bugün bu sur içi bölge, geçmişi müze gibi sergileyen değil, içinde yaşamaya devam edilen bir tarih kapsülüdür. Bugün Chiang Mai'nin eski kent merkezinde yer alan Üç Kral Anıtı, bu dostluğun sembolüdür. Mengrai, Ramkhamhaeng ve Ngam Muang heykelleri yan yana durur. Biri kuzeye, biri doğuya, biri güneye bakar. Bu yalnızca tarihi bir anı değildir. Tay halkı için barış, bilgelik ve ortak gelecek idealinin vücut bulmuş halidir ve Tay halkı bugün bile bu dostluğu saygıyla selamlamaktadır. Kare planlı sur sistemi, dönemin hem askeri hem de kozmolojik anlayışını yansıtır. Dört ana kapı, Budist evren modeline göre yönlendirilmiştir. Etrafını saran hendek sadece savunma amacı taşımaz. Aynı zamanda negatif enerjiyi dışarıda tutan kutsal bir sınır olarak görülür. Bu düzen o dönemde Tayland'ın hiçbir başka şehrinde yoktu ve Lanna mimarisinin özgünlüğünü vurguluyordu. Tay halkı için eski şehir, kültürel hafızanın kalbidir. Her kapının kendi hikayesi, her tapınağın kendi efsanesi vardır. Doğudaki Tapae Kapısı, yüzyıllar boyunca kralın tören alaylarının geçtiği, kervanların şehre giriş yaptığı yerdi. Güneydeki Chiang Mai Kapısı, sabah pazarlarının ve halk buluşmalarının merkezi olarak hala canlıdır. Kuzeydeki Chang Puak Kapısı, beyaz fil efsanesiyle kutsanmıştır. Batıdaki Suan Dok Kapısı ise kraliyet mezarlıklarına açılan geçit olarak tarihsel önem taşır.
Bugün kare şeklindeki surlar ve hendek sistemi Chiang Mai'nin sembolü haline gelmiştir. Tay halkı burayı geçmişle bugünü bağlayan ulusal miras noktası olarak görür. Turistler için fotoğraf karelerinin en bilinen fonu olsa da yerel halk için burası hala bir sınırdır. Dışarısı modern hayatın hızlı temposunu, içerisi ise geçmişin yavaş ritmini taşır. Eski şehrin mimari düzeni yalnızca taş ve topraktan ibaret değildir. Burada kullanılan malzemeler, renkler ve süslemeler de Lanna kimliğinin taşıyıcılarıdır. Surların tuğlaları yöreye özgü kırmızımsı kilden yapılmıştır ve yüzyılların güneşine, yağmuruna karşı hala direnmektedir. Hendeklerin çevresindeki ağaçlar mevsimlere göre renk değiştirerek şehre doğal bir takvim etkisi verir. Yılın belirli dönemlerinde surların çevresinde düzenlenen dini geçitler bu alanın hem fiziksel hem de ruhani bir sahne olarak kullanımını sürdürür. Ayrıca eski şehir, Tayland'ın kuzeyinde inanç ve ticaretin birleştiği nadir merkezlerden biridir. Geçmişte kervan yollarının kavşak noktası olması, burayı hem malların hem de fikirlerin buluşma alanına dönüştürmüştür. Bugün de aynı ruh yaşar. Sabahları tapınak avlularında dua edenlerle, akşamları gece pazarında tezgah açan esnaf aynı sokakları paylaşır. Bu süreklilik, eski şehri yalnızca bir tarihi alan değil, yaşayan bir sosyal organizma haline getirir. Burada her taş, hem geçmişin hem bugünün hikayesini taşır. Chiang Mai halkı, Tayland'ın diğer büyük şehirlerinden daha yavaş, daha içe dönük ve doğayla uyumlu bir yaşam sürer. Zaman burada hızlı akmaz. Günler, güneşin doğuşuna ve batışına göre şekillenir. Sabahın erken saatlerinde şehrin üstüne hafif bir sis çökerken tütsü dumanına karışan dua sesleri sokak aralarına yayılır. Eski kare surların içinde yaşam hala gelenekseldir. Sabah pazarlarında taze sebze, tropik meyveler, pirinçten yapılmış tatlılar satılır. Pazarcılar birbirini isimleriyle çağırır. Zincir marketler burada var olsa da asıl alışveriş hala pazar tezgahlarının başında kısa sohbetlerle yapılır. Pazarın kokusu, tütsüyle kızarmış muzun ve taze nane yapraklarının kokusunun karışımıdır. Ulaşım da bu ritme uyumludur. Herkesin bir motosikleti vardır ama kimse acele etmez.
Dar sokaklarda hız değil, dikkat önemlidir. Çünkü her köşe başında bir çocuk, bir sokak köpeği ya da bir seyyar satıcı çıkabilir. Motosikletlerin egzoz sesi bile burada yumuşaktır. Gürültü patırtı yerine fonda sürekli bir uğultu gibi akar. Buradaki insanlar Bangkok'tan gelenlere şehir çocuğu gözüyle bakar. Çünkü Bangkok'un telaşı burada neredeyse yabancı bir dil gibidir. Chiang Mai'de sabır sadece bir erdem değil, bir doğa yasasıdır. Yağmur yağdığında beklemek gerekir, pirinç tarlaları olgunlaşmadan biçmek imkansızdır. Hayat kendi mevsiminde yaşanır. Bu yüzden burada zamanın kendisi bile adımlarını ağırdan alır. Eski şehrin kapılarından birinin önünde turistik kalabalığın arasına karışmış, alışılmadık bir iş kolu dikkat çeker. Güvercinler burada neredeyse insanlardan korkmaz. Yere konar, fotoğraf makinelerinin önünde poz verir gibi beklerler. Bazı yerel girişimciler bu güvercinlerin hareketini kontrol ederek turistlerin daha dinamik fotoğraflar çekmesini sağlamak için para karşılığında çalışır. Ellerindeki plastik şişelerle yüksek ses çıkarır ya da ayaklarının ucuyla yere küçük nesneler iterek kuşları topluca havalandırırlar. Turistler için bu sahne renkli bir anı, hatta komik bir sürpriz gibi görünürken, yerel halk için biraz tuhaf ama gelir getiren bir uğraştır. Güvercinlerin sakinliği ve kapı önündeki açık alan bu işi kolaylaştırır. Fotoğraf karelerinde aniden havalanan onlarca kuş kareye hareket ve enerji katar. Çekimden sonra güvercinler yeniden yere iner, döngü devam eder. Böylece kapı sadece şehrin giriş noktası değil, aynı zamanda küçük ama ilginç bir turistik gösteri sahnesine dönüşür. Veya bir başka yere geçersek, eski şehrin için hayatın ağır ağır aktığı dar sokaklarda bir kahveci vardır. Evinin önünü küçük bir dükkana dönüştüren yaşlı barista, 20 yıldır aynı titizlikle kahvesini pişirir. Ahşap masaların etrafında yalnızca 6-7 kişi oturabilir. Ama buraya gelenler bilir ki kahve sadece içecek değil, sohbetin, sabrın ve beklemenin bir parçasıdır. Bu küçük mekan, zincir kafe dünyasına karşı şehrin karakterini koruyan bir ada gibidir. Gelen müşteriler de bu havaya uyum sağlar. Çoğu sanatla uğraşan gençler, gezginler ya da şehirde yaşayan yerli entelektüellerdir. Onların ortak noktası, Chiang Mai'nin hızlı tüketime karşı duran kültürünü hissetmektir. Kahve, burada kuzeyin sabırlı ve sakin ruhunu temsil eder. İşte bu yüzden yaşlı kahvecinin mekanı bir dükkandan öte, şehrin yaşam ritmini anlatan canlı bir kesittir.
Chiang Mai'nin efsaneleri yalnızca eski zamanların anlatıları değil, kuşaktan kuşağa aktarılan, hala günlük yaşamda karşılık bulan geleneklerdir. Ritüellerde yakılan tütsüler, kapıların önüne bırakılan küçük adaklar, davul sesleriyle başlayan festivaller ya da rüzgarların yönüne kulak verişler. Tüm bunlar halkın görünmeyen bir hafızayı diri tutma biçimidir. Burada mitler yalnızca söylenen sözlerde değil, yılın belli zamanlarında yinelenen kutlamalarda, toplulukların beraberce sürdürdüğü sessiz alışkanlıklarda yaşamaya devam eder. Birinci hikayemiz, ormanın kahini devler hakkında. Yüzyıllar önce Chiang Mai'nin etrafındaki yoğun ormanlarda Pusae ve Yasae adında iki dev yaşardı. Lava halkının inancına göre bu devler yamyamdı. İnsan etiyle beslenir, ormanda yolunu kaybedenleri avlarlardı. Hikayeler onları korkunç dişler, uzun saçlar ve devasa gövdelerle tasvir eder. İnsanlar bu yaratıkların öfkesinden korunmak için ormana yalnız girmez, onlara adaklar adardı. Efsane bir gün Buda'nın bu bölgeden geçerken devlerle karşılaştığını söyler. Onlara merhamet, öz denetim ve yaşamın kutsallığını anlatır. Buda'nın sözleri karşısında Pusae ve Yasae pişmanlık duyar. İnsan eti yemeyi bırakmaya söz verirler. Ancak bu sözü bir şartla verirler. Yılda bir kez boğa kurban ederek atalarına ve ruhlara bağlılıklarını göstereceklerdir. Bu kurbanın amacı açlık değil, doğa ruhlarıyla barış yapmaktır. Bugün hala Doi Suthep Pui eteklerinde Pusae Yasae Festivali düzenlenir. Ritüel büyük bir boğa kurbanıyla başlar, ardından dua ve şenliklerle devam eder. Yerel halk bu törenin Chiang Mai'yi ve ormanlarını kötü ruhlardan koruduğuna inanır. Bu efsane şehrin ruhunu sadece surların içinde değil, çevreleyen dağ ve ormanlarda da yaşatır. İkinci hikayemiz eski şehir içinde bir fedakarlık hakkında. Eski şehrin batı kapısına yakın küçük bir avluda kireç beyazına boyalı sessiz bir pagoda durur. Yerel halk bu yapıya Chedi Luang Noi der. Efsaneye göre yüzyıllar önce şehrin surları kuşatma altındayken düşman askerleri gece boyunca hendek suyunu keserek içeri sızmayı planlamıştı. Lanna ordusu sayıca azdı ve gün doğmadan savunma çökecekti. O gece şehrin fakir ama cesur bir sakini olan Lung Piang hayatını değiştirecek kararı verdi.
Lung Piang, su altı yolunu kapatmak için kendini hendek suyuna bıraktı. Tahta bir kütüğe bağlanarak suyun altında kalan tüneli kendi bedeniyle tıkadı. Gün ağarana kadar orada kaldı. Düşman su yolunu geçemedi. Sabah olduğunda şehir hala ayaktaydı ama Lung Piang geri dönmemişti. Halk onun cesareti sayesinde bir gün daha yaşamış olduklarını bilerek ağladı. O günden sonra onun fedakarlığı unutulmasın diye bu küçük pagoda yapıldı. Beyaz rengi hem onun saf niyetini hem de surların içini koruyan sessiz kahramanların anısını simgeliyor. Bugün bu pagodanın önünden geçenler çoğu zaman hikayeyi bilmeden yürür. Ama Chiang Mai halkı için burası taşların arasında gizlenmiş bir sessiz teşekkürdür. Üçüncü hikayenin kökeni Lanna Krallığı dönemine, yaklaşık 15. yüzyılın sonlarına tarihlenir. O dönemde şehir, kuzeyden gelen düşman birliklerinin tehdidi altındaydı. Kare surların dört köşesinde ve ana kapılara yakın yerlerde Wai Klong adı verilen dev davullar bulunurdu. Bu davullar yalnızca dini törenlerde değil, aynı zamanda savaş uyarı sistemi olarak da kullanılırdı. Belirli bir ritim hangi kapının tehdit altında olduğunu gösterirdi. Efsaneye göre saldırının yaşandığı o gece yoğun bir sis vardı. Davulu çalan nöbetçi, sesin yankısından yanılarak batı kapısındaki saldırıyı doğu kapısına ait kod ritmiyle bildirdi. Halk doğu kapısına yönelirken, batı kapısında kalan küçük bir grup, düşmanı beklenmedik bir sertlikle karşıladı. Saldırganlar, karşılarında hem hazırlıklı savaşçılar hem de onları arkadan saracak halk olduğunu sanarak paniğe kapıldı ve geri çekildi. Bu olaydan sonra davulun yanlış çalınması bir hatadan çok, beklenmedik bir strateji olarak hatırlandı. Özellikle yeni yıl ve zafer temalı yerel kutlamalarda davullar bazen bilerek ters ritim ile çalınır. Bu gelenek hem şehrin kaderini değiştiren o geceyi anmak hem de şansın bazen hataların içinden çıkabileceğini simgelemek için sürdürülür. Bugün bile bazı tapınak festivallerinde davulcular aniden ritmi değiştirir. Dinleyenler ise bu anın eski hikayeye selam olduğunu bilir. Dördüncü hikaye, uğursuz bir taş hakkında. Efsaneye göre şehrin ilk kurulduğu dönemde ustalar surların temeline sıradan taşlar koymak yerine çevredeki yedi kutsal dağdan özel taşlar getirmişti. Bu taşların her biri o dağın koruyucu ruhunu şehre çağıracak, böylece yeni yerleşim hem fiziksel hem de ruhani olarak korunacaktı.
Lanna inancında dağlar, tanrıların ve ataların ikametgahı sayılırdı. Bu yüzden temel taşlarının bu dağlardan gelmesi, şehrin kaderine yön verecek kadar önemliydi. Ancak aralarından birinin savaşta lanetlenmiş bir vadiden alındığı sonradan fark edildi. Efsaneye göre bu uğursuz taş yerinden çıkarılmaya çalışıldığında taşın altından siyah bir rüzgar yükselmiş ve o yıl şehre kıtlık getirmiş. Halk korkuyla taşı yeniden yerine koymuş, ancak onu yatıştırmak için bir ritüel geliştirmişler. Her yıl aynı gün taşın üzerine pirinç taneleri serpilir, önüne su kabı bırakılır ve tütsü yakılırmış. Bu, hem dağın ruhunu hem de taşın içindeki huzursuz enerjiyi sakinleştirmek için yapılırmış. Ritüelin tarihi o kadar eski ki, tam olarak ne zaman başladığını kimse bilmez, yalnızca kuruluş yıllarına dayandığı söylenir. Bugün bu ritüel kamusal bir tören olarak yapılmasa da eski ailelerden bazıları hala gizlice sürdürür. Özellikle rüzgarın olağan dışı yön değiştirdiği veya günlerce dinmediği zamanlarda yaşlılar bunun taşın unutulduğunun işareti olduğuna inanır. Bu duvarların ardında taş ve ahşap, tapınaklar sayesinde insanlardan daha uzun süredir birbirini tanıyor gibidir. Çoğu, tropik ormanlardan getirilen dayanıklı ahşapla inşa edilmiş, güneşin ve yağmurun yüzyıllar boyu bıraktığı izlerle koyulaşmış yapılardır. Geniş saçaklar, altın varaklı oyma detaylar ve çatılarda yukarı doğru kıvrılan ejderha figürleri hem koruma hem de uğur sembolüdür. Kapı girişlerindeki heykeller dışarıdan gelen her adımı gözler. İçeride ise sessizlik, ince tütsü dumanı ve mum ışığı mekanı başka bir zamana taşır. Bu tapınaklar, yüzyıllar boyunca yalnızca dini törenlere değil, aynı zamanda sosyal hayata da ev sahipliği yapmıştır. Avlularında çocuklar okuma yazma öğrenmiş, köylüler toplu kararlar almak için toplanmış, sanatçılar freskler ve heykeller üzerinde çalışmıştır. Ahşap sütunlar sadece çatıyı taşımakla kalmaz, aynı zamanda üzerine işlenmiş hikayelerle geçmişi geleceğe bağlar. Her desen bir inancın, bir efsanenin ya da toplumsal bir dersin görsel ifadesidir.
Kültürün en belirgin yanı, ritüellerin günlük hayatın içine işlemiş olmasıdır. Önemli günlerde tapınakların avluları renkli bayraklar, çiçekler ve mumlarla dolup taşar. Dans gösterileri, geleneksel müzik ve dua sesleri hem ruhani hem de toplumsal bir birliktelik duygusu yaratır. Ahşap tapınakların mimarisinde doğayla uyum en önemli ilkedir. Çatıların geniş eğimleri yağmur suyunu hızlıca uzaklaştırır, havadar yapılar tropik iklimde serinlik sağlar. Bu tasarım yalnızca işlevsel değil, aynı zamanda felsefidir. Yaşamın döngüsüne, mevsimlerin değişimine ve doğal dengeye saygıyı temsil eder. Böylece her tapınak, taş ve ahşap arasında değil, insan ve doğa arasında kurulan bir köprü haline gelir. Chiang Mai'nin kare surlarının içinde grafitinin bu kadar çok görülmesinin kökleri, şehrin son 30 yılındaki kültürel dönüşümde yatıyor. 1990'lardan itibaren Chiang Mai, Tayland'ın yaratıcı şehir vizyonunun bir parçası olarak sanatçılar, tasarımcılar ve yabancı gezginler için cazibe merkezi haline geldi. Özellikle eski şehir bölgesi, düşük kiralar ve turistik yoğunluk sayesinde sanat kolektiflerinin ve alternatif atölyelerin kümelendiği bir alan oldu. Bu ortam, grafiti gibi sokak sanatlarını yalnızca kabul etmekle kalmadı, aynı zamanda teşvik etti. Şehrin bazı bölgelerinde duvarlar, belediyenin izniyle serbest sanat alanı olarak tanımlandı. Bu da grafitinin kalıcı bir yer edinmesini sağladı. Sosyolojik açıdan bakıldığında grafiti, Chiang Mai'de hem ifade özgürlüğünün hem de kültürel melezliğin sembolü haline geldi. Burada yalnızca Tay sanatçılar değil, yabancı gezginler ve ekspat topluluk üyeleri de duvarlara izlerini bıraktı. Bazı çalışmalarda Budist semboller, Lanna motifleri ve yerel mitolojiden alınan figürler, modern tipografi ve sokak sanatı estetiğiyle birleşir. Bu karışım, şehrin turizmle gelen küresel etkileri, kendi kimliğiyle harmanlama çabasının görsel bir yansımasıdır. Yani grafiti, burada yalnızca estetik değil, kültürel bir diyalog aracıdır. Grafitinin yoğunluğu, aynı zamanda genç kuşağın şehir üzerindeki görünürlüğünü arttırma isteğiyle de ilişkilidir. Chiang Mai, Bangkok'a kıyasla daha sakin ve geleneksel bir yer olsa da, genç sanatçılar için bu sakinlik bazen ifade alanlarının daralması anlamına gelir. Sokak sanatı bu boşluğu doldurur. Duvarlar, fikirlerin, protestoların ve bireysel imzaların taşıyıcısı olur.
Bazı grafitiler doğrudan politik mesaj içerirken, bazıları sadece yerel mizahı ya da gündelik gözlemleri yansıtır. Böylece şehir, sessiz ritmine rağmen duvarlarında yüksek sesle konuşur. Bugün grafiti, Chiang Mai'nin görsel kimliğinin ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. Turistler için bu duvarlar, fotoğraf çekilecek renkli fonlar sunarken, yerel halk için kentin yaşayan hafızasıdır. Yeni eserler eskilerinin üzerine boyanır. Tıpkı şehrin katmanlı tarihine yeni hikayelerin eklenmesi gibi. Kare surların içinde yürürken, bir tapınak duvarından hemen sonra karşınıza çıkan modern bir grafiti, Chiang Mai'nin hem geçmişi hem de bugünü aynı anda kucaklayan doğasının en çarpıcı göstergelerinden biridir. Tayland'ın kültür başkenti, sıra dışı tarih ve mimarisiyle öne çıkan Chiang Mai'den ayrılırken, şimdi Tayland'ın iki önemli ulusal parkına geçebiliriz. Doi Inthanon ve Khao Yai. Bu bölümde iki ulusal parkın içinde cennetin izlerini arayacağız.